Merhaba değerli dostlarım. Ee, evet, Osmanlıca Fıkralar serisinden üçüncü fıkramızla beraberiz. Ufak tefek hatamız olursa kusura bakmayın. Evet, kuyruk koparsa. Bir gün Nasreddin Hoca talebesi İmat ile kurt avına, kurt avına gider. İmat kurdu, kurdun yavrusunu tutmak fikriyle, kurt yavrusunu tutmak fikriyle yuvaya girer. Dışarıda bulunan büyük kurt, kurt da tesadüfen tesadüfen yuvaya gelir. Tam içeri gireceği esnada hoca hemen atılır, atılarak kurdun kuyruğundan yakalar. Kurt kuyruğunu kurtarıp yuvaya girmek için için eşinmeye eşinmeye başlar. Bundan habersiz olan içerideki İmat, İmad'ın gözüne toz kaçınca "Efendi, ne tepiniyorsun? Ne tepiniyorsun? Çok tozuttun" der. Kan ter içinde kalan hoca cevap verir. Kurdun kuyruğu koparsa koparsa o zaman görürsün tozu dumanı. Evet, Türkçesini seri olarak e, okuyalım sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım. Kuyruğu koparsa. Bir gün Nasreddin Hoca talebesi İmat ile kurt avına gider. İmat kurt yavrusunu tutmak fikriyle yuvaya girer. Dışarıda bulunan büyük kurt da tesadüfen yuvaya gelir. Tam içeri gireceği esnada hoca hemen atılarak kurdun kuyruğundan yakalar. Kurt kuyruğunu kurtarıp yuvaya girmek için eşilmeye başlar. Bundan habersiz olan içerideki İmat, İmad'ın gözüne toz kaçınca, "Efendi ne tepiniyorsun, çok tozuttun" der. Kan der içinde kalan hoca cevap verir. Kurdun kuyruğu koparsa o zaman görürsün tozu dumanı. Evet değerli dostlarım, üçüncü fıkramızı da burada sizlerle paylaşıyorum. İnşallah faydalı olur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum.